Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 9. sınıf edebiyat ders çalışmalarımız devam ediyor. 9. sınıfta şiir ünitesindeyiz ve konumuz da kafiye şeması ya da kafiye düzeni ya da uyak örgüsü. Birçok ismi var gördüğünüz gibi ama bahsettiğimiz aslında tek bir konu. Peki kafiye şeması ya da kafiye düzeni nedir? Hemen yakından göz atalım. Dize sonlarında yer alan kafiyelerin diziliş özelliklerine göre gruplandırılmasına biz kafiye şeması, kafiye düzeni ya da uyak örgüsü diyoruz. Kafiye şeması belirlenirken birbiriyle kafiyeli olan dizeler aynı harflerle gösterilir ve unutma, kafiye şeması neden önemlidir? Ahenk için önemlidir arkadaşlar. Ahengi sağlamak için kullanılan unsurlardan bir tanesi de kafiye şemasıdır. Ve kafiye şemasını biz kendi içerisinde 5 başlıkla sınıflandırırız. Düz kafiye, çapraz kafiye, sarmal kafiye, mani tipi kafiye ve örüşük kafiye olmak üzere. Şimdi düz kafiye nedir? Örnekleriyle göz atalım. Bir dörtlükteki kafiyeler A, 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 A ya da A, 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 B şeklinde sıralanıyorsa biz buna düz kafiye deriz arkadaşlar. Mesela şu örnekte olduğu gibi bakıyoruz, halinden, elinden, belinden, zamandır diye bitmiş. Ben halindene A diyorum. Ya hocam neden A dediniz? Bunun bir mantığı yok arkadaşlar. Siz buna C de diyebilirdiniz. Fark etmez. Z de diyebilirdiniz. O da fark etmez. Önemli olan benzer dizeleri aynı sembolle gösterebilmek. Dolayısıyla haline A dediysem elinden, halinden bakın birbirine benziyor. Buna da A dedim. O zaman C de diyebilirsiniz, Z de diyebilirsiniz, fark etmez. Devam edelim. Belinden, halinden, elinden, belinden benziyor mu? Benziyor kafiye olarak. Ben buna da A diyeceğim ama zamandır belinden benzemiyor. Dolayısıyla ikinci harfe geçtim. Yani B dedim. Dolayısıyla şu 3 dize aynı, sadece dördüncüsü farklı. Bu nedenle arkadaşlar ben buna düz kafiye diyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Çünkü oldukça basit. Ve gelelim çapraz kafiye. Eğer kafiyeler A, B, A, B şeklinde dizildiyse buna çapraz kafiye deriz. Bakalım, el gibi dolaşma Anadolu'nda, ben buna A diyeyim. İkinci dize tanı diye bitmiş. Anadolu'nda tanı benziyor mu? Benzemiyor. O zaman buna B diyeceğim. Yolunda, Anadolu'nda yolunda benziyor mu? Benziyor. O zaman ben buna A derim. Çobanı, tanı bunlar da benzerdir. Buna da B derim. Dolayısıyla dikkat ederseniz arkadaşlar şu şekilde çapraz bir düzen var. Buna da çapraz kafiye denir. Ve gelelim sarmal kafiyeye. Sarmal kafiyenin de mantığı şudur arkadaşlar. Bir dörtlükte dizeler A, B, B, A şeklinde dizildiyse buna sarmal kafiye deriz. Mesela kara duman demişiz. Dumana A diyeceğiz. A ile başlıyoruz.
İkinci dize bitmez diye bitmiş. Buna da B diyeceğiz. Üçüncü dize de gitmez olmuş. Buna da B diyeceğiz. Dördüncüsü aman duman benziyor. Buna da A diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar şu 1 ve 4. dize ne yaptı? 2 ve 3'ü sardı. Bu nedenle buna sarma ya da sarmal kafiye diyoruz. Ve şimdi geldik mani tipi uyağa. Bildiğiniz gibi arkadaşlar maniler tek bir dörtlükten oluşur ve kafiye şeması her zaman A, A, X, A'dır. Bu şekilde bir kafiye düzeni varsa da biz buna mani tipi uyak deriz. Örneğimize bakalım. Arabası sürgülü, buna A dedim. Saçları da örgülü. Kafiye olarak aynı, ben buna da A dedim. Babasından istedim, örgülü istedim, benzemiyor. Ben buna B derim. Güzel yüzlü sümbülü. Bakın sürgülü, örgülü, sümbülü benzer. Dolayısıyla ben buna da A diyeceğim. Dikkat ederseniz 1, 2 ve 4. dize aynı ama 3 farklı. Buna ne diyoruz? Mani tipi uyak diyoruz. Ya hocam burada X dediniz, burada B dediniz, kafam karıştı. Arkadaşlar fark etmez. Önemli olan burada 1, 2 ve 4. dizenin aynı olması, 3. dizenin farklı olması. Siz buna B de diyebilirsiniz, X de diyebilirsiniz, K da diyebilirsiniz. Hiçbir şey değişmeyecektir. Ve son olarak geldik örüşük kafiye. 3 dizeli bentlerde kullanılan ve ilk örnekleri Servet-i Fünun döneminde verilmiş bir uyak örgüsüdür arkadaşlar. Şu şekilde bir düzen varsa buna örüşük kafiye deriz. Bakalım bu kafiye düzeninin de mantığı şudur arkadaşlar. İlk bent yani ilk üçlük A, B, A şeklinde olacak. Yani 1 ve 3. dize aynı, ortadaki ise farklı olacak. Sonraki bentin arkadaşlar 1 ve 3'ü de ilk bentin ortasındaki gibi olacak. Yani B şeklinde olacak. Burada gördüğünüz gibi ortası bir sefer farklı olacak. C olacak. Sonraki de C, D, C şeklinde devam edecek. Yani her zaman ortadaki bir sonraki bendin 1 ve 3. dizesini oluşturacak kafiye anlamında bu şekilde örüşük bir kafiye söz konusu. Zaten bu nedenle örüşük kafiye diyoruz. Ancak sınavda karşımıza örüşük kafiye çıkar mı? Pek zannetmiyorum. Kafiye şeması da bu şekildeydi. Umarım bu basit konuyu hızlı bir şekilde sizlere aktarmışımdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu video sınavlarda, derslerde sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sevgiyle kalın.